Merhaba arkadaşlar. Bugün çayın yanına hamur kızartacağım, yani pişi yapacağım. Buzdolabında mayam vardı, yaş mayam. Buzdolabına bırakmışım. Yarısını kestim bir pakete. İçine 2 tane şeker atıyorum. Ilık su bırakıyorum üstüne. Bu şekil bir 10 dakika bekleteceğim. Sonra hamurumu karacağım. Mayam buzluktaydı. Donuk olduğu için biraz uzun sürdü. Mayamı erittim. Bu şekil hamur karacağım. Kaba alıyorum. Ve tuzunu ilave edeceğim. Ben bu hamuru, yani pişiyi kaymaklı yapacağım. 2 yemek kaşığı kaymağım var. Süt kaymağı. Süt kaymağını da ilave edeceğim. Suyunu da ilave ettim göz kararı. Şimdi yine göz kararı aldığı kadar unumu ilave edeceğim. Kaymaklı pişi yapacağım. Çok güzel oluyor. Unun hepsini de ilave ettim. İlk önce kaşıkla bir karıştıracağım. Az miktarda yine su ilave ediyorum. Çok katı bir hamur olmayacak, taş gibi olmayacak. Kulak memesi kıvamında hamur elde edeceğiz. Hamurumu bu şekil kardım. Şimdi tezgahın üstüne alacağım. Az miktarda un dökeceğim. Böyle yapışmasın diye. Burada hamurumu iyicene özleştireceğim. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak, özleştirirsek o kadar yaptığımız börek ve tatlılar, tuzlular güzel kabarır, güzel olur. Şu şekil şöyle özleştireceğim hamuru. Börek ve bu tür hamur işlerinde hamurunuzu çok güzel özleştirirseniz yaptığınız börekler, hamur işleri güzel olur, güzel kabarır.
Hamurum tamam. Özleştirdim. Yoğurdum hamurumu. Şimdi kabarana kadar hamurumu dinlenmeye bırakıyorum. İnşallah kabarır. Mayam çünkü derin dondurucudaydı. Üstüne bir kapak koyacağım ben bunu şimdi. Şöyle bir kapak koyacağım. Şuraya bırakacağım. Kabarmasını bekleyeceğim. Hamurum dinlendi, kabardı. Mayam buzdolabında olduğu için biraz geç mayalandı. Bir 40 dakika, yarım saatten fazla durdu. Tekrar hamuru özleştiriyorum. Ocağımı da yakayım. Tavaya bir miktar yağ alıyorum. Hamuru şöyle kenara bırakıp bunun üstünde un koyarak bezeleri bölüyorum. Ve merdane ile biraz açacağım. Tekrar hamurumu yine 2 dakika dinlenmeye alacağım. Açarken dinlensin. Tavamda ısınırken.
Tahtanın üstünde yaptım ki hamuru keserken tezgaha zarar vermesin, tezgah çizilmesin diye. Ekmek tahtasının üstünde yaptım. Tekrar yine beze alacağım. Açmış olduğum bezeleri ortadan ikiye keseceğim. Ay şeklinde. Şöyle kesiyorum. Önceden ısıtmış olduğum yağın içine bırakıyorum. Çok da güzel kabarıyor. Tabağın altına katlayıp şu şekil havlu kağıdı bırakacağım. Yağsını çeksin. Fazla yağlı olmasın. Fazla yağını alsın. Hamurlarımı kızarttım. Ama bayağı kızarttım bakın. 2 tabak kızarttım. Çayımı da doldurdum. Şu şekil çay yanına. Bakın arkadaşlar, o kadar güzel oldu ki daha sıcak dumanı üstünde. Bakın nasıl kabardı. Çok güzel kabardı. İçi sanki böyle boş boş kabardığı için. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Diğer tarifler için sayfamda börek, günlük ev yemekleri tariflerimi oradan bakabilirsiniz. Yeni videomu keşfeden arkadaşlar abone olup destek olursanız çok çok memnun olurum. Diğer yine videomu yeni keşfedenler sayfamı ziyaret edip günlük ev yemekleri, börek, hamur işlerini oradan takip edebilirsiniz. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.